Herkese günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Uyandım, bir elimi yüzümü yıkadım. Direkt mutfağa geldim. Kahvaltı hazırlayalım istiyorum sizlerle birlikte. Sonrasında bugün bir genel temizlik yapacağım. Süpürme, silme, toz alma. O şekilde bir video olacak. O zaman hemen kahvaltımızı hazırlayalım. Kahvaltımı hazırladım. Şöyle göstereyim sizlere. Yumurta pişirdim. Salam, top peynir, dilim ekmek ve meyve suyundan oluşan bir kahvaltı. Ben çay içmeyi sevmiyorum. Yani kahvaltıda da çok nadiren içiyorum. O yüzden genelde meyve suyu içmeyi tercih ediyorum. O zaman ben kahvaltımı yapayım. Sonrasında da hep beraber temizliğe geçeriz. Temizleyici olarak da Peros'un bu silikonlu temizleyicisini kullanıyorum. Kokusu çok güzel. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Asla pişman olmazsınız. Bunları makineye atmadım çünkü buraları çıkıyor. Öncesinde çatallarını kullanmıştım. Kaç tanesini makineye attım ve şu desenleri çıkmaya başladı. O yüzden bunları elimde yıkayacağım. Ocağımı temizlerken de Asperox'un sarı gücünü ve Asperox mutfağı kullanıyorum. İkisi de bayağı etkili. Deneyenler <laughs> zaten ya da kullananlar ne demek istediğimi anlamıştır.
Şöyle ocağımız pırıl pırıl olmuştur. Şimdi hemen bir bulaşık makinesini çalıştıracağız. Ondan sonra hemen üzerimi değiştirip temizliğe başlayacağız.
Bulaşık makinesinin işi de bitti. Şimdi mutfağı süpüreceğim. Mutfaktan sonra oturma odasına geçeceğim süpürmeye. Ondan sonra zaten silme, toz alma, en sonunda bulaşıkları yerleştireceğiz.
Sonunda işlerimi bitirdim. Sadece bulaşık makinesi kaldı yerleşecek. Onu daha sonra yerleştireceğim. Yoruldum çünkü bayağı. Şimdi bir kahve içmek istiyorum. Kahveyi hak ettiğimi düşünüyorum artık. Kahvem de hazır. Ben kahvemi içeyim, birazcık da dinleneyim. Bugünlük böyle bir video oldu. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. O zaman ne diyoruz? Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.